Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle birlikte WOLFTEAM oynayacağız tekrar.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Büyük kurt.
Kötü başladım. Kötü başladık.
Tam kafadan. Büyük kurt. Tam kafadan. İkili combo.
Son mermiyle yani.
Savaş kurdu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Süper kurt. Büyük kurt. Kral, kral benim. İkili combo.
Savaş kurdu.
Üçlü combo. Süper kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Vallahi görmedim ya.
Karşılaşma başlıyor.
Kurt.
Vuruşu. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Mavi takım önde.
Ya.
Kazanıyor.
Savaş kurdu.
Süper kurt.
Geliyor.
Tam kafadan. Kan kurdu. Rakiplere ölüm.
İn aşağı, in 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 in.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Ölüm kurdu. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Nerede yakaladı ya?
Bütün düşmanları yok edin.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin. Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde.
Hay.
Kazanıyor. Mavi takım önde.
Tam kafadan.
Kazanıyor. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Rakiplere ölüm. Sinsi atak. Süper kurt. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Canavar kurt. Mavi takım önde.
Rakiplere ölüm.
Değdi ama ona da değdi.
Düşmanları yok. Büyük kurt.
O da biraz hızlı davrandı.
Rakiplere ölüm.
İn aşağı.
Tam kafadan. Mavi takım önde.
Savaş kurdu.
Kazanıyor.
İn aşağı. Bunda da OG var. Bunda da OG var. Gel. İyi kaçtı, vuramadım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Yani sana illa kumpas mı düzenleyeyim? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Mavi takım önde.
Geliyor bir saniye.
Kazanıyor.
Ben sana öyle yetişemem. Bekle, ben size şimdi şey yapacağım. Ha, yakalarsın. Bak oradayım.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Bütün düşmanları yok edin. Sinsi atak. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bak beni görmüyor kimse.
Tam kafadan. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Neredeler? Böyle gizlene gizlene vuracağım o zaman.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Sinsi atak. Süper kurt. Sinsi atak. İkili combo. Kan kurdu. Rakiplere ölüm.
Vur onu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bütün düşmanları
Yok edin. Tam kafadan. Büyük kurt. Son bir dakika.
Bekle.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma başlıyor. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Son 25 saniye.
Mavi takım skorda öne geçti.
Tam kafadan.
Süper kurt.
<laughs>
Rakiplere ölüm. Son 10 saniye. Büyük kurt.
İn aşağı.
Rakiplere ölüm. Kazandık.
Sen de. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonra tekrar görüşmek üzere.